Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Ramazanımızı mübarek eylesin. Ramazan'ı güzel bir şekilde geçirmeyi, Ramazan'ı Cenab-ı Hakk'ın emirlerine daha güzel ve sağlam bir şekilde uyarak geçirmeyi Cenab-ı Hak bizlere ve sizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, geçen derslerimizde olduğu gibi bugün de yine tecvidin Arapça ve Türkçe tanımını söyledikten sonra meharicül huruf ve tecvid konumuz da meddi lazım olacak. Daha sonra Subhaneke, tehiyyat, salli ve barik dualarını bir kere daha okuyup inşallah ilerlemeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak bizleri muvaffak eylesin inşallah. Tekbirle başlayalım inşallah. Allahu Ekber. Bakın şimdi tecvid. Tecvid ne demek? İ'dâ'ul hurufi hakkaha min kulli sıfetin leha ve mustahakkaha ve raddu kulli vahidin li aslihi. Her bir harfin lazımı ve arızı olarak sıfatlarını bilip onların hakkını vermek, uygulamak. Ve raddu kulli vahidin li aslihi, her bir harfi de kendi mahrecinden, kendi adresini bilip oradan söylemek, oradan çıkarmaya biz tecvid diyoruz. Bu İbnül Cezeri Hazretleri'nin en kolay ve en güzel kapsamlı tanımıdır kıymetli kardeşlerim. Yine bugün harflerin mahreçlerini okurken boğazdan başlayacağız. Dilden, ön dişler, üst ön dişler, alt ön dişler, ikisinin ortası dudaklardan devam edeceğiz. Şimdi harfleri birer elif çekerek okumaya gayret ediyoruz. Yani meddi tabii olarak düşünerek okumaya gayret ediyoruz. Allahu Ekber. A, I, U, H, H, Hu. Buradan önce başladık, şunu da söyleyelim kardeşlerim. Biz dedik ki cevf ağız boşluğu, vav ya elif ağız boşluğunda seslendirilir. Vav ya elif çekmeye yarayan harflerdir. Dolayısıyla da biz burada kalın harfleri ve ince harfleri çekerken ağız boşluğunda seslendiriyoruz. Ona da dikkat edelim. A, I, U, H, H, Hu, G, Ha, hi, hu. Dile geldik. Dil kökünden ka, ki, ku. Hemen dil kökünün az ilerisinden dil ortasından geri, dil kökünden ileri. Ka, ki, ku. Dil ortasından ses gelmesi lazım. C, gi, cu, ş, şi, şu, ye, yi, yu. Dad harfi. Dedik ki şu bizim dilimiz, dilimizin şöyle sağ veya sol tarafını üst azı dişlerimizin yukarı dibine doğru şöyle değdiriyoruz. Araya soktuğumuz zaman va harfini nasıl ki üst ön diş ve alt ön dişlerimizin arasından çıkararak söylüyorsak, bunu da dad harfini de şöyle azı dişlerimizin ve alt azı dişlerimizin arasından sokarsak va harfi gibi bir ses geliyor. Dolayısıyla araya sokmadan dilimizin şöyle yan tarafını üst azı dişlerimizin dibine doğru, yukarıya doğru kaldırıyoruz. La, li, lu. Lam harfi. La, li, lu. Na, ni, nu. Ra, ri, ru. Üst ön dişlerimizin dibi. Kalın harf ve ince harf uyumunda bakın ses nasıl değişiyor. Ta, ti, tu. Bu kalın. Bak şimdi dal ince. Da, di, du. Ta, ti, tu. Za, zi, zu. Za, zi, zu. Sa, si, su. Alt dişlerimizin dibinden yukarı doğru. Sa, si, su. Za, zi, zu. Sa, si, su. Şimdi dudak harflerine geldik. Ba, bi, bu. Ma, mi, mu. Va, vi, vu. Fa, fi, fu. Şimdi şöyle kalın harflere bir değinelim. Dedik ki Arap dilinde harfler ikiye ayrılıyor. Genel olarak kalın ve ince harfler. Kalın harfler bunlar. Hussa, daldin, gıyz harfleri. Ama biz bunları bildiğimiz zaman geriye kalanlar da ince harfler. Kalın harfler de kendi aralarında biraz farklılık arz ediyor.
Üç tanesi biraz farklı, diğer şu dört tanesi de farklı. Şu üç tanesinde sadece dil kökümüzü kabartıyoruz. Bir harfi kalın okuyacağımız zaman dil kökümüzü şöyle kabartmamız lazım. Şu üç tanesinde sadece dil kökünü kabartıyoruz. Okuyorum şimdi. Ha, hi, hu. Dil kökünü kabartmadığımız zaman hırıltı çıkıyor. Ha, hi, hu. Bak dil kökünü kabartmadım. Hırıltı çıktı. Ama dil kökünü kabarttık mı? Ha, hi, hu. Ga, gi, gu. Ga, gi, gu. Sadece dil kökünü kabarttık, dilimiz aşağıda. Şu dört harfte ise hem dil kökünü kabartıyoruz, hem de dilimizi üst damağa doğru yaklaştırıyoruz veya da bazılarında da değdiriyoruz. Sa, si, su, la, zi, lu, ta, ti, tu, va, zi, zu gibi. Şimdi bugün Allah nasip ederse tecvidden konumuz meddi lazım. Meddi lazım nedir? Meddi lazım harfi medden sonra sebebi medden sükûnü lazım gelirse meddi lazım olur. Biz harfi medleri 3 tane söylemiştik. Vav, ya, elif. Sebebi med ise 2 demiştik. Hemze ve sükun. Hemze neydi? Hemze harekesi olan elifti. Peki biz hemzeyi nerede kullanmıştık? Meddi muttasıl ve meddi munfasılda kullanmıştık. Harfi medden sonra sebebi medden hemze gelir. Gelirse ne dedik? Meddi muttasıl. Bitişik olursa gelen kelime bitişik olursa meddi muttasıl, ayrık olursa meddi munfasıl demiştik. Yani meddi muttasıl ve meddi munfasılda hemzeyi kullanmıştık. Meddi lazımda ise biz cezim ve şeddeyi kullanacağız. Dolayısıyla da biz harfi medden sonra sebebi medden sükunu lazım geldiğinde meddi lazım o. Sükunu lazım nedir? Onu da şöyle aşağıdaki tanımımızdan okuyalım. Vakfen ve vaslen sabit olan sükune denir. Sükunu lazım vakfen ve vaslen sabit olan sükune denir. Ne demek vakfen ve vaslen? Bir kelimenin üzerinde dursak da geçsek de değişmeyen sükune sükunu lazım denir. Bir harfte cezim varsa, şedde varsa harfin direkt kendisinin üstüne o geçerken de değişmez, dururken de değişmez. Dolayısıyla da biz buna ne diyoruz? Meddi lazım diyoruz kardeşlerim. Bakın şöyle örneklerimize bakalım. Şimdi birinci örneğimiz.
Meddi lazımın şöyle hükmünü de söyleyelim. Meddi lazımın hükmü vaciptir. 4 elif miktarı çekilir. Meddi lazımın hükmü vaciptir. 4 elif miktarı çekilir. Niçin? Bütün imamlar 4 elif çektiğinden dolayı biz de aynı şekilde 4 elif çekiyoruz. Şimdi örneklerimizi okumaya çalışalım. Al, ane. Şimdi nasıl olmuş burada? Şu al dediğimiz zaman bu elife bitişik olan, elifin içinde olan, hemzenin içinde olan elif var. O hemzeyi orada çeken elif olduğundan dolayı harfi metten şunun içerisindeki elif. Sebep metten ise cezim var. Ne dedik? Meddi muttasıl ve meddi munfasılda sebebi met hemze, meddi lazım, meddi arız, meddilinde ise cezim ve şedde. Şimdi bak harfi metten şu dik üstünün içerisindeki elif. Sebebi metten ne var? Cezim gelmiş, sükunu lazım. Ne yapıyoruz? 4 elif çekiyoruz. Al, ane. İkinci örneğimize sıra geldi. Harfi metten ha'nın önündeki elif var. Ha. Sebep metten ne var? Şedde gelmiş. Harfi metten elif, sebep metten de kafın üzerindeki şedde olduğundan dolayı meddi lazım diyoruz. Yani el-hakkatu. Şimdi sıra geldi şu örneklere. Ha, mim diyoruz. 4 elif. Şunlar kelimede el-hakkatu, bak kelime al ane kelime, ha mim'deki mim harf. Buradaki mim, mimin kendisi meddi lazım oluyor. Ha mim diyoruz ya, oradaki mim meddi lazım oluyor. Bir sonraki dersimizde onu biraz daha detaylı bir şekilde açıklayacağız. Şimdi ayn, sin, kaf. Bak mesela buradaki kaf kelimesi başlı başına meddi lazımdır. Niçin? Harf olarak değerlendiriyoruz. Şu nun, Kalem suresindeki surenin başındaki nun harfi de nun meddi lazım olur. Meddi lazım kelimede olur, bir de harfte olur dedik. Şimdi kelimede olması el-hakkatu Ane harfte olması da hamim mimde, buradaki nun, nun harfinde, kaf, bir de kaf harfinde olur. Yani meddi lazımı biz nerede arayacağız? Bir kelimede, iki harflerde arayacağız. Diğer dersimizde inşallah bunları biraz daha detaylı bir şekilde öğrenmeye çalışacağız. Şöyle vaktimiz kısaldığından dolayı şu anda sadece barik duasını okuyalım. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Kardeşlerim, bugünlük de dersimiz bu kadar. Yarın görüşmek ümidiyle inşallah.